Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizinle hızlı maç oynayacağım arkadaşlar. Eyvah. İnmişler bile lan. Çünkü ben geç atladım. Arkadaşlar hızlı maç oynayacağız sizlerle birlikte. Ama oyunda bak. Arkadaşlar görüyorsunuz. Git lan. Lan. Silah çıkarsa bittiniz. Ah be canın kaç be. Neyse bir el daha oynarım. Adamın olduğu yere denk geldim. Yok böyle bir şey ya. İlk defa da full ışıkla oynadım var ya. Hemen bir el daha atalım arkadaşlar. Bekleyin. Geldim arkadaşlar. Haritaya bakmadık. Arkadaşlar bu arada like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şuraya atlayabiliriz. Kerem abinin kanalında like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şurada hemen bir loot yapar. Sonra çıkarız. Hangarmış la bu. Tam da diyecektim ki hiçbir için hiçbir şey yok. Hop oyun. Dünyada bir iki zaten şey yapıyorsun. O Allah bayağı bir. Yani bizim 3 numara direkt öldü. Neyse. Ben burada rahat. Oh. Mis. Oh oh. Taarruz kullanacağım ben. Ne? Nasıl ya? Alacağım. Kar 98 alırım.
Loot var mı? 9 milim. Gerek yok. Loot tamam yani. Ama bu eve de gireyim peki. Lazer lazım. Bakalım. Evet. Tam vuracaksın abi. Hızlı gidiyorum zaten alanda. Şu an nasılım? Çok güzel abi. Bir buz basayım. Yardır. Hoppala hoppala. Birinci oluruz inşallah ya. İki numarayın yanına gideyim, tek kalmayayım. Böyle mi yapsam? Gerçi hiçbir şey görülmez. Dur. Şöyle kıralım. Aynen hiçbir şey gözükmüyor. Ama taramalıya takayım daha mantıklı. Eyvah drop. Düşe düşe öyle mi düştü dropçuk? Tamam. Sıkıyorsunuz, anladım. Anladım. Bir güzel bir dürbün olsa alırdım sizi var ya. Kim kim kim? Göremedim. Alan evlere veriyor ya. Neyse bir ev kapmalıyız. Bir tararlarsa bana spreyle giderim ben ya. Kimse yok dropta, çok güzel. O drop'a ben gidebilir miyim kardeş? Tabii ki de. Sesi var mı? Helal. Teşekkürler. M4 var orada kardeş. Ne? Kardeşim. Ne oluyor? Ne? Arkadaşlar ben ilk defa İki fişek mi? Hile. Ne oluyor lan? Arkadaşlar, ilk defa görüyorum. İki fişek mi? Hızlı başta iki tane fişek. Zahar ki de bir de. İmkansız gibi bir şey arkadaşlar. Hop. Yok. Nasıl? Son kişiler, son adamlar. O nasıl bir sprey kör oğlum.
Watch out! Watch out! Marked a location.
Hadi be. Olmaz böyle bir şey ya. Abi iki fişek nasıl buluyorsunuz Zarki'de, ben anlamadım. Neyse arkadaşlar, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.